20 Haziran Salı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Gençler için Fotoğraflarla Nutuk çalışmasını okumaya devam ediyorum. Sayfa 48'de kalmıştık. Karakol Cemiyeti'nin genel kuruluş tüzüğüne göre genel merkez üyelerinin sayıları ve toplantı yerleri ve yöntemleri, seçim usulleri ve görevlendirmeleri kesinlikle gizli ve saklı tutulur. Bir de en ufak sırrı açığa varan veya karakol cemiyetine güvensizlik ve tehlike ve hatta tehlike doğurabilecek bir kuşku uyandıran kimseler derhal idam edilir. Genel Görevler Yönetmeliğinde de bir ulusal ordudan söz ediliyor ve bu ordunun başkomutanı, Büyük Genelkurmayı, ordu ve kolordu ve tümen komutanları ve kurmayları seçilmiş ve atanmış olup saklı ve gizli tutulur. Bunlar görevlerini gizli olarak yerine getirirler açıklaması okunur. Efendiler, derhal komutanları uyardım ve bu tüzük ve yönetmelik hükümlerini asla uygulamaya koymamaları gerektiğini ve girişimin kaynağını araştırmakta olduğumu bildirdim. Sivas'a varışımdan sonra oraya gelen Kara Vasıf Bey'den anladım ki bu işi yapan kendisi ve bazı arkadaşlarıymış. Herhalde bu hareket tarzı doğru değildi. Herkesi idamla tehdit ederek bilinmeyen bir merkezin, kimliği bilinmeyen bir başkomutanın, bilinmeyen bir takım komutanların emirlerine uymak zorunda bırakmaya kalkışmak çok tehlikeliydi. Gerçekten derhal bütün ordu mensuplarında birbirine karşı bir güvensizlik ve tedirginlik başladı. Örneğin herhangi bir kolordu komutanının benim komuta etmekte olduğum kolordunun acaba saklı ve gizli komutanı kimdir? Bu gizli komutan acaba ne zaman ve nasıl komutaya el koyacak? Ve acaba nasıl davranacak gibi haklı olarak bir takım kuruntulara kapılması ihtimalden uzak değildi. Sivas'ta Kara Vasıf Bey'e bu gizli merkezin, gizli başkomutanının ve gizli büyük kurmaylarının kimler olduğunu sorduğum zaman hepsi siz ve arkadaşlarınızdır yanıtını vermişti. Bu beni büsbütün şaşırtmıştı. Bu yanıt elbette makul ve mantıklı olamazdı. Çünkü bana asla böyle bir örgütlenmeden kimse söz etmemiş ve onayımı almamıştı. Bu derneğin daha sonra özellikle İstanbul'da aynı adla çalışmalarını sürdürmeye çalışmış olduğu anlaşıldıktan sonra kuruluşunda ve buna dair bize vermek zorunda kaldıkları bilgilerde samimiyet olduğu iddia edilemez. Avrupa'dan bir şey başaramadan dönen Ferit Paşa'ya çektiğim şifre.
İstanbul hükümetini ulusal girişimlere engel olmaktan vazgeçirmek, başarı için hız ve kolaylık gerektireceğinden önemliydi. Bu düşünceyle Ferit Paşa'nın doğal olarak hiçbir şey başaramadan adeta hakarete uğramış bir biçimde İstanbul'a dönüşünden yararlanarak kendisine 16 Ağustos 1919 tarihinde bir şifre telgraf yazdım. Bu telgrafta başlıca cümleler vardı. Monsieur Clemenceau'nun siz Sadrazam Hazretlerinin yüksek şahsiyetlerinize verdiği ayrıntılı yanıtı sonradan okuyunca İstanbul'a nasıl acı ve üzüntüler içinde dönmüş olduğunuzu anlıyorum. Vatanımızı bölme ve yok etme düşüncesini bu kadar açık ve onur kırıcı bir şekilde gösteren bu ifade karşısında titremeyecek duyarlı bir insan düşünemem. Allah'a binlerce şükrederim ki ulusumuz ruhundaki kahramanlık azmiyle tarih boyunca süregelen hayat ve varlığını ne kadere ne de böyle zalimce kararlara hiçbir zaman kurban etmeyecektir. Şimdi çok eminim ki yüksek şahsınız bugünkü genel durumu, devlet ve ulusun gerçek çıkarlarını 3 ay önceki gözlerle görmüyorlar. 9 aydan beri iş başına gelen hükümetlerin daima birbirinden daha çok başarısızlığa uğraması ve sonunda ne yazık ki artık iş göremez bir noktaya inmesi, ulusun yüksek onuru karşısında cidden çok üzücü oluyor. Şurası açıktır ki, vatan ve ulusun yazgısını belirlemede, içeride ve dışarıda sesini duyurmak ve söz sahibi olabilmek mutlaka ulusal iradeye dayanmak şartına bağlıdır. Yaşama hakkı ve bağımsızlığı için çalışan ulusun amacındaki soyluluk ve ciddiyete karşılık İstanbul hükümeti düşmanca tavır almak yolunu tutuyor. Bu davranış şekli doğal olarak <clears throat> çok büyük üzüntüye sebep olmuştur. Ulusu İstanbul hükümetine karşı istenmeyen hareketlere yöneltebilecek içeriktedir. Gayet samimi olarak belirteyim ki ulus her türlü iradesini kullanabilecek güçtedir. Girişimlerinin önüne geçebilecek hiçbir güç yoktur. İstanbul hükümetinin olumsuz girişimleri hiçbir yerde ve hiçbir kimse tarafından uygulanamayacaktır. Ulus çizdiği program çerçevesinde gayet kesin ve açık adımlarla amacına yürümektedir. İstanbul hükümetinin şimdiye kadar olan engelleyici girişimlerin hiçbir tarafta hiçbir etki yapamamakta olmasıyla gerçek durumun anlaşılacağına kuşku yoktur. İngilizlerin gösterdikleri yolda bir kurtuluş çaresi aramak da boşunadır ve sonucu hayal kırıklığıdır.
Bununla beraber İngilizler bile en sonunda gücün ulusta olduğunu kabul ederek hiçbir dayanağı olmayan ve ulus adına hiçbir güvence veremeyen ve verse bile ulusun boyun eğmeyeceği bir hükümetle sonuç alınabilecek bir işe girişmenin olanaksız olduğuna inanmışlardır. Bütün dilekler şu noktada birleşmiştir ki, hükümet haklı olan ulusal akıma karşı çıkmaktan vazgeçerek Kuvayi Milliye'ye dayansın ve her türlü girişimlerin de ulusal amaçları rehber kabul etsin. Bunun için de ulusal varlık ve iradeyi temsil edecek olan Mebuslar Meclisi'nin en kısa bir zamanda toplanmasını sağlasın. Sivas Kongresi hazırlıkları. Efendiler, Sivas'ta toplanmaya çalıştığımız kongreye her taraftan delege seçtirmek ve onların Sivas'a gelmelerini sağlamak için daha Amasya'da başlamış olan çalışma ve haberleşmeler halen devam ediyordu. Bütün komutanlar ve her tarafta birçok vatansever olağanüstü çaba harcıyorlardı. Fakat yine her tarafta olumsuz, karşıt propagandalar ve özellikle İstanbul hükümetinin engelleyici önlemleri işi zorlaştırıyordu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşürüz.